Arkadaşlar, Toca Life World'den herkese selamlar. İşte beklediğimiz o güncelleme geldi. 5 yıldızlı oteli hemen aldık arkadaşlar. Ben zannettim ki bu kendi yapılı bir bina verecekler. Meğer ev kurma tarafındaymış bu. Yani 3 katlı binayı bize otel şeklinde bomboş veriyorlar. Ve bir sürü de otel eşyaları, şunlara bakın. En lüks yatak odaları, mutfaklar, lobiler, havuzlar, küvetler, banyolar, harika şekilde bir sürü de duvar kağıdı ve yer zeminleri. Bakın burada örnek olarak da oteli dizayn etmişler. Şimdi ben bu video serisinde arkadaşlar birinci kat, ikinci kat ve üçüncü kat şeklinde 3 part olarak sizlere örnek şeklinde göstereceğim, yapacağım. Bu bölümde, bu videoda birinci katı yapacağız arkadaşlar otelin. Daha sonrasında ise bu 3 part bittikten sonra biz kendimiz kendi otelimizi kendimiz tasarlayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen önce 5 yıldızlı otelin satın alımı işlemini yapalım ve hemen kuralım. Çok heyecanlıyım çünkü. İşte hemen şöyle satın aldık. Biraz pahalı arkadaşlar. Diğer son güncellemelerle gelen paketlere göre bu birazcık daha pahalı. Şöyle ben nehirin kıyısına kurdum. İşte harika bir şekilde birinci katına gidiyorum. Bakar mısınız girişine? Arkadaşlar bu 5 yıldızlı otel. Evet, normal omlet adalarında bir otel var. Fakat bu 5 yıldızlı otel ve bizim tasarlayabildiğimiz bir otel. İsterseniz burayı ev bile yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış, 3 katlı ev yapın. Ama tabii ki bu otel olarak geldiği için otel konseptinde yapmanız çok daha güzel olur. Çünkü dış görünüşü de otel gibi. Aynı zamanda odaları falan da biraz daha böyle hoş. Bir aile işletmesi olarak kurulabilir. Bir story'de mesela, yani bir hikayenizde siz işletmeci olabilirsiniz. Oteli işleten kişi olabilirsiniz. Birinde tatile gelen müşteriler olabilirsiniz. Çok güzel hikayeler oluşturulabilir. Tasarım için zaten harika eşyalar gelmiş. Ve bu eşyaların hepsini tabii ki diğer evlerimizde de kullanabiliyoruz. Bu çok önemli biliyorsunuz. Mesela çok güzel bir ev yapacağız. Kendi evlerimizden belki büyük aile evini falan yapabiliriz bir videomuzda. Orada burada gelen yatak odaları özellikle çok güzel. Onları kullanmak istiyorum. Yani bir tane lüks ev yapabiliriz mesela bu eşyalarla birlikte. Lüks bir küvet, lüks bir mutfak, işte lüks bir yatak odası şeklinde bir ev yapmak istiyorum. Ama tabii ki şu anda güncelleme yeni geldiği için ben de daha yeni yeni keşfediyorum. Hatta bu videoda bile neyin nerede olduğunu karıştırabilirim. Bakın şu iki tane kuğu harika giriş olarak. Onlar ışık. En son size gece de yapıp o ışıkların yandığını da göstereceğim. Bu tarafı yemek alanı yapmışlar ki çok mantıklı. Bu tarafı da lobi ve resepsiyon kısmı arkadaşlar. Giriş, lobi, resepsiyon ve restoran kısmı birinci katta. Ben de bugün giriş kısmını yaptım. Şimdi bu taraf restoran kısmı. Oteldeki müşteriler kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemekleri için otelin birinci katına inmeleri gerekiyor. Bu tarafta böyle bir şeyler yiyip içebilirler.
Yani öğünlerini de yiyebilirler. Yine işte brunch vesaire olduğunda yine burada olur. Yani burası yemek bölümü arkadaşlar. Sonuçta birden fazla yemek bölümü yapamayız. Buraya böyle 3 tane masa kuruyorum. Şöyle yuvarlak masalardan koymayı tercih ettim. Yanlarına da 2 tane sandalye. Gayet şık bir restoran oluyor. Şu an buraya da bir mama sandalyesi koydum küçük çocuklar için. Evet, yeme içme bölümünü bu şekilde tamamlayalım. Arka tarafa da birazcık yiyecek alma yerleri yapacağım. Büyük masalar kurup üstünden işte çeşit çeşit yiyecekleri alabilecekler, seçebilecekler. Buraya bir içecek makinesi koyalım. Uzun masalardan seçelim üstüne koyabilmek için. Buradaki aletlerin hepsi son güncelleme ile birlikte geldi arkadaşlar. Her şey yeni. Yiyecekler bölümüne de çeşit çeşit yiyecekler geldi. Bakın burada hepsini seçebiliyoruz. İçecekler kısmına da yine tabak, çanak kısmına. Şu içeceği de şöyle diğer masaya alayım. Burada çok yer olmayacak gibi görünüyor. Yukarıda tabakların asılı olduğu bir evet bu yer vardı. Bu içecek yerinde de var. Lobi yerinde de oraya da yapacağım. Buraya böyle birkaç tabak ve bardak koyabiliriz. Yiyecek almak isteyen müşteriler buradan alabilirler. Bu tabakların ve aşağıdaki böyle şarap bardaklarının ve şampanya bardaklarının, kahve fincanlarının hepsi yeni geldi arkadaşlar. Yeni son güncelleme ile. Şu an için yeterli gibi bence. Şuraya şömineyi koyalım. Yiyecek olarak yeterli. Buraya bir şömine istiyorum ve üstüne de 2 tane aydınlatma ve çiçek. Hatta üstüne de bir resim koyarız. Sanki trailer'daki örnek dizaynı da öyleydi diye hatırlıyorum. Örnek dizayna göre yapmaya çalışıyorum bunu arkadaşlar. Aklımda kaldığı kadarıyla. Daha sonrasında kendi dizaynımızı başka bir videoda yapacağız. Bu şu anda birazcık 5 yıldızlı otelin bütün eşyalarını görmeniz açısından. Daha sonrasında bir mix yaparız. Yani sadece illa bu yeni gelen güncellemedeki malzemeleri kullanmayız. Evet, burası asansör arkadaşlar. İkinci, üçüncü kata da çıkabiliyoruz. Resepsiyon ve lobiye geçmeden önce şuraya da bir çiçek ekleyelim.
Şu arka tarafta da bir tane uzun ikramlık masa vardı. Hemen onu da ekleyip onun da üstüne bazı yiyecekler koyalım. Şöyle deniz ürünleri tabağı olsun bir tane hatta. Bunlar da yeni geldi arkadaşlar. Şimdi sanki yeme içme bölümü, restoran bölümü iyi oldu gibi, bir şey eklemeye de gerek yok sanırım. Resepsiyon ve lobi kısmına bence geçebiliriz. Şöyle size de bir göstereyim. Bence gayet şık ve güzel oldu. Resepsiyon kısmında da arkadaşlar bir görevli olacak. İşte anahtarları, valizleri alan, anahtarları veren, teslim alan, giriş çıkışları yapan. O yüzden de bir anahtar bölümü ekledim. Bir de şimdi şu yeme içme kısmındaki restorandaki avizeleri unuttum arkadaşlar. Mumlu avizelerden koymak istiyorum. Bunlar da gayet hoş oldu bence. Burada bir çiçek vardı yine, şöyle kocaman bir çiçek. Yine bir laptop vardı sanki masanın üstünde, öyle hatırlıyorum ama nerede o? Elektronik aletlerde olabilir. Bir de otel yazısı vardı. Evet, şu yukarıda şu an siz tam net göremiyorsunuz ama burada otel yazısı vardı. Masanın üstüne laptopu da bulalım. Bu arada bu tablet değil de masaüstü bilgisayarmış. Şurada da şöyle bir sütun var. Üstünde de çok tatlı bir çiçek vardı. Bakın çok güzel çiçekler de geldi. Yeni hepsi arkadaşlar bunların. Şöyle diğer tarafta lobi kısmı. Yani lobi kısmında da biliyorsunuz işte dinlenebilir. Gelen müşteriler odaların giriş çıkışlarını bekleyebilir. Buraya güzel bir piyano koyulmuştu. Bence de çok mantıklı. Çünkü otellerin lobilerinde genel olarak bir piyano oluyor. Burada şöyle güzel bir oturma alanı, bekleme alanı ve içeceklerin alanı oluşturulabilir. Şöyle yukarıya yine ben bardakların olduğu bir bölüm yaptım. Oraya da bardaklar koyacağım. Aşağıya da şöyle birkaç tane atıştırmalık yiyecek. Aynı çiçekten birinci kata bir sürü koydum. Şuraya da küçük bir masa ve oturaklar koyacağım. Buraya son olarak şu piyanonun altında bir yer vardı. İşte şu çok da güzel. Onu da piyanonun üstüne koyduktan sonra, daha doğrusu altına koyduktan sonra lobim de gayet hazır. Bir de tabure piyano için, piyanist için.
Şöyle arkaya da güzel bir mumluk koyalım. Evet, bence gayet güzel oldu. Şöyle size kısaca da göstereyim. Bence 5 yıldızlı otelin birinci katı gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle birkaç tane de karakter getirip gösterelim ve videoyu bitirelim. Onu şöyle giriş kısmından olsun. İşte bakın burada bir sürü karakterler, müşteriler geliyor. Resepsiyonda birileri, görevliler valizleri taşıyor. Bekleme alanında oda çıkışlarını bekleyen müşteriler var. 5 yıldızlı otel güncellemesine ben bayıldım arkadaşlar. Herkesin hemen satın almasını öneriyorum. Tabii birazcık ücreti pahalı. Bir de geceyi gösterecektim size. Bakın şu kuğulu ışıklara ben bayıldım. Şöyle harika yanıyorlar. Buradaki avizeleri de şöyle yakalım. Hatta küçük şöminenin üstündekileri de yakalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güncellemeyle harika şeyler geldi. Bir sürü yaratıcılığınızı yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.